İslam tarihine dair önemli çalışmalar kaleme alan Profesör Doktor Mustafa Sabri Küçükaşçı, İstanbul Eyüp Sultan Camii'nde son yolculuğuna uğurlandı. Katılımın yüksek olduğu cenaze töreninde İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, çok sayıda siyaset, kültür ve sanat dünyasından isim yer aldı.
Üzüntümüz çok büyük. Yeri doldurulamayacak bir insan. Ve aynı zamanda ben Konyalıyım, kıymetli kardeşim de Konyalı ve bugün sadece İstanbul'da değil, Mevlana diyarı, benim güzel şehrim Konya'da da acı çok büyük. O yüzden vekillerimiz buraya geldiler. Konya'mızın şehir emini, Büyükşehir Belediye Başkanımız da bütün hemşehrilerimizin taziyelerini ve üzüntülerini paylaşmak için Uğur İbrahim Başkanımız da burada.
Rahmetli Halil Dursun'un cenazesinde babam bir insanın değeri cenazesinin kalabalıklığından, cenazesine katılan kişilerin toplumun farklı kesiminden olmasından kaynaklanır demişti. İnşallah Allah da bize böyle bir cenaze nasip eder demişti. Çok şükür bugün bunu yaşıyoruz. Allah herkesten razı olsun. Çok teşekkür ederim buraya geldiğiniz için. Ailem adına teşekkür ediyorum.
Profesör Doktor Mustafa Sabri Küçükaşçı öğle namazına müteakip Eyüp Sultan Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Eyüp Sultan Camii haziresine defnedildi.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Konya'da 1964'te dünyaya gelen Küçükaşçı, 2010-2013 yıllarında Marmara Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Dekan Yardımcılığı görevini üstlendi ve 2013-2015 arasında Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı İstanbul Türbeler Müzesi Müdürlüğü görevini üstlenen Küçükaşçı, Topkapı Sarayı Müze Başkanlığı görevini yürüttü. Cumhurbaşkanlığı Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı Danışma Kurulu ve Türk Tarih Kurumu asil üyesi olan Küçükaşçı, İslam Eserleri Müzesi'nin kuruluşunda Bilim Kurulu Başkanlığı yaptı. İstanbul'un tarih ve kültür alanında ve son asır Konya aileleri hakkında çalışmalar yaptı, kitap ve makaleler yayımladı. 20'si uluslararası olmak üzere 30 sempozyuma tebliğ sunarak katılan Küçükaşçı, Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nde 7'si ortak olmak üzere 85 madde hazırladı.